Mesela filan yiyeceği yediğin zaman sabaha kadar seni kaşındırıyor. O gecede sabah namazına kalkamıyorsun. Sabaha kadar kaşındın, yorgunluktan da uyuyakaldın, sabah namazı kaçtı. Bir gün böyle, nedir ne değildir, öbür gün öyle, öbür gün öyle, anladın ki filan yiyeceği yedin mi senin alerji oluyorsun. O yiyeceği sana doktorun yeme demesi gerekmiyor artık. Filan ilmihal kitabında, filan tefsirde, filan hadis kitabında bu yiyecek haramdır demesi, domuz gibidir demesi gerekmiyor. Senin tecrübelerin bedeninin bunu kabul etmediğini gösteriyorsa sen onun müftüsüsün, sen onun doktorusun, yiyemezsin bir daha. Allah'ın şeriatı böyle. Bizim şeriatımız donmuş kalmış bir şeriat değildir. Hayatla beraber şekil alan bir şeriattır. İşte buradaki örneklerinden biri. İkinci olarak da doktor da sana yasaklamış olabilir. Yani senin deneyimin yok bu konuda ama gittin filan başını ağrıyor, sen şu yiyeceği yemeyeceksin dedi. Doktor bunu senden intikam almak için, yöresel bir intikam almak için söylemiyor herhalde. Yüzlerce senedir tıp ilmi bir şeyler üretmeye çalışıyor. Doğru veya yanlış, hiç önemli değil. Sonunda şu yiyeceğin insanlara şunu zarar verdiğini tespit ettiyse tıp eğer, bu da Allah'ın kabul ettiği bir kanundur. Bu kanundur. E, ürettikleri, eczacıların ürettikleri ilaçların neredeyse tamamına yakınında alkol var. Alkol Allah'ın necis saydığı en büyük haramlarından bir tanesidir. Hiçbir ilaçta haram değildir. Neden? Çünkü insanoğluna Allah henüz alkolsüz ilaç üretmeyi ya da ilacın ham maddesi olarak kullanılan bir nesneyi alkol olmadan uzun süre şişede muhafaza etmeyi öğretmedi Allah henüz. Günün birinde kimya ilmi becerir de alkol olmadan da mesela sirke ile ilaç yapma yeteneğini geliştirirse, o zaman bu cümleler değişecek, diyeceğiz ki eczanelerde alkollü ilaç satmayacaksınız sayın eczacılar. Alkolsüz ilaçlarla biz tedavi olacağız diyeceğiz ama şu anda kreminden vesairesine kadar insanoğlunun böyle bir imkanı yok. Bu kapıyı açmadı Allah henüz. Açmadığına göre yasak ettiği şeyin ruhsatını da kendisi veriyor demektir.